يا رحمة الله كم لقيت من وجع وقد صبرت لكي بالدين.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşler, takvalı müminlerin özelliklerini öğrenmeye devam ediyoruz. Ali İmran suresindeyiz. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ ve cennetin arduha ke'adis semai vel ard uiddet lil muttaqin. Rabbinizden bir mağfirete ve genişliği yerlerle gökler kadar olan cennetlere koşun dedi Allah Azze ve Celle. Uiddet lil muttaqin. O cennetler muttakiler için, takvalı müminler için hazırlanmıştır. Neydi bu müminlerin özellikleri? Birincisi darlıkta ve bollukta ne yaparlar? İnfak ederler. İkincisi neydi? Vel kâzimînel gayz. Öfkelerini yutarlar. Üçüncüsü bu akşamki konumuz vel âfînen nâs. İnsanları affederler. İnsanları affetmek takva ehli müminlerin özelliklerindendir. Peki kolay mıdır bir insanı affetmek? Sana kötülük yapan, sana zarar veren bir insanı affetmek kolay mıdır? Elbette kolay değildir kardeşler. İşte kolay olmadığı için bunu herkes yapamaz. Sadece kim yapar? Sadece takvalı olan insanlar yapar. Attığı her adımda, söylediği her sözde acaba Allah benden razı mı? Allah'ı razı etme endişesi taşıyan insanlar bunu yapabilir. Her baba yiğidin harcı değildir affetmek. Şimdi insan öyle bir fıtrata sahip ki Allah Azze ve Celle bizi yarattığında daha bebekken ağzımızdan emziğimiz alındığında bunu kendimize yapılmış bir haksızlık, bir kötülük olarak kabul ederiz ve başlarız ağlamaya. Değil mi? Bütün bebekler bunu yapıyor. Sonra zaman geçtikçe insan kendisine yapılan haksızlıklar karşısında susmayıp ağlamaya devam eder. Gün gelir insan güç kazanır ve insan kendisine yapılan haksızlığa, kötülüğe karşılık vermeye başlar. Bizler çocukken bizi biri dövdüğünde ağlardık, başka bir şey yapamazdık. Ama büyüdük, genç olduk, adam olduk, biri bize vurduğu zaman bu hem zorumuza gitti hem de o insanı affetmeyip bir tane biz ona vurduk. Öyle değil mi? İnsan fıtratı böyle. İnsan kendisine yapılan kötülüğü sineye çekemez. Gücü yetmiyorsa ağlar, gücü yetiyorsa karşılık verir. Fakat Allah Azze ve Celle burada neyden bahsediyor? Diyor ki onlar affederler. Normalde önce Allah Subhanahu Teala Mekke şirk toplumunda, cahiliye toplumundan insanlar çıktıkları için onlara şu ayeti indirdi. فَاِنْ عُقِبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُقِبْتُمْ. Eğer bir haksızlığa uğrarsanız, bir saldırıya uğrarsanız siz de onun misliyle karşılık verin. İnsan bir haksızlığa uğradığında affetmeyip karşılık verme hakkına sahiptir. Fakat Allah Azze ve Celle ikinci aşamada affetmeyi önerdi. Dedi ki وَمَنْ عَفَا وَأَسْلَحَ فَاَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ. Şura suresinde. Kim de affeder, ıslah ederse onun mükafatı Allah'ın yanındadır. Şimdi şöyle düşünün. Size birisi bir kötülük yaptı. Size haksızlık yaptı. Sizin zorunuza gitti. Allah Subhanahu teala diyor ki istersen sana kötülük yaptığı oranda sen ona karşılık verebilirsin. Böyle bir hakkın var ama haddini aşma. Allah'tan kork. Ama affedersen, misilleme, kısas yapma hakkın olduğu halde affedersen Senin alacağın mükafat, alacağın sevap Allah katındadır. Ceza verirsen, karşılık verirsen sadece nefsini soğutmuş olursun, öfkeni soğutmuş olursun ama affedersen ayrıca Allah katında mükafat almış olursun dedi Allah Azze ve Celle. Yine Nur suresinde biliyorsunuz Ebu Bekir radıyallahu anh kızı Ayşe'ye olayında iftira atıldı. Mistah diye bir tane sahabe var. Fakir olan bir tane sahabe. Bir de muhacir, Mekke'den Medine'ye gelen muhacirlerden. Mistah da Hazreti Ayşe'ye atılan iftiraya katılıyor. Bilgisi olmayan bir konuda o da konuşuyor. Tabi bu Ebu Bekir'in çok zoruna gidiyor. Allah ondan razı olsun. Diyor ki ben bu kadar iyilik yaptım. Fakirdir diye ona bakıyorum. Onun bu süreçte bana sahip çıkması gerekirken bir de o bana zarar veriyor. Ben diyor bundan sonra Mistah'a infak yapmayacağım. Ona hiçbir iyilikte bulunmayacağım. Allah Azze ve Celle Nur suresinin ayetlerini indirip bütün meseleye açıklık getirdikten sonra en son bu meseleye değiniyor. Diyor ki وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ. Sizden fazilet ve zenginlik sahibi olan yemin etmesinler. En yu'tu ulil kurba vel mesakine vel muhacirine fi sebilillah. Akrabalara, fakirlere ve Allah yoluna hicret edenlere iyilik yapmayacaklarına dair Allah'a yemin etmesinler. وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا. Affetsinler, silip atsınlar. Ela tuhibbuna en yaghfirallahu lehum. Allah'ın da sizi bağışlamasını istemez misiniz? Bu ayet inince Ebu Bekir Allah diyor ki affettim ya Rabbi. Bir daha ne yapıyor? Mistah'a iyilik yapmaya, infak yapmaya devam ediyor. Şimdi bu gerçekten her baba yiğidin yapabileceği bir şey değil kardeşler. İşte takva da budur. Öfken var, intikam duygun var, karşılık vermek istiyorsun, nefsin galeyana gelmiş ama buna rağmen öfkeni bastırıp Allah rızası için o insanı affediyorsun ya, işte bunu yapan bir insan gerçekten Allah katında takvalı bir insandır. Bakın her zaman söylüyoruz, takvayı sadece gece namazında aramayalım. Takvayı sadece nafile oruçta aramayalım. Takvayı sadece çektiğimiz zikirlerde aramayalım. Takva kalbin Allah'a sıkı sıkıya bağlı olmasıdır. Bir insan sana bir kötülük yapmış, iyiliğine nankörlükle karşılık vermiş. Buna rağmen sen onu affedebiliyorsan işte asıl takva budur. Allah Azze ve Celle buna takva diyor kardeşler. Ve bu gerçekten de zor olan bir iştir. Mesela Şura 44'te buyuruyor ki Rabbimiz وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Kim de sabreder ve bağışlarsa bu gerçekten zor bir iştir diyor Allah Azze ve Celle. İnne zâlike min azmil umur. Yani işlerin en zorlarındandır, en azim olanlarındandır. Herkesin yapabileceği bir şey değildir. İşte kardeşler bu mertebeye ulaşmak istiyorsak affetmeyi öğreneceğiz. Affedebilmek için de nefsimizi, duygularımızı kontrol edebilmek için de bazı şeyleri aklımızdan çıkarmayacağız. Birincisi şu, biz insanları affedeceğiz ki Allah da bizi affetsin. Yani burada biz Allah'ın affına odaklanacağız. Birisi sana bir yanlış yaptı. İstersen cezalandırabilirsin. İstersen affetmeyip karşılık verebilirsin. Sadece içindeki o öfkeyi soğutmuş olursun. Ama affedersen Allah Azze ve Celle senin bir dünya günahın var. Bir sürü hatan var, günahın var. Allah da bunları affeder. Ve sen daha karlı çıkmış olursun bundan. Kişinin Hazreti Ebubekir örneği olduğu gibi affetmeye yönelmesi lazım. İki, İnsanın bunu yaparken şunu her zaman aklından çıkarmaması lazım. Aynı durumda ben olsaydım bana nasıl davranmasını isterdim? Ben bir hata yaptım size karşı. Sizin bana nasıl davranmanızı İstiyorsam ben de hata yapan kardeşime bu şekilde davranacağım. Düşmez kalkmaz bir Allah derler. Bugün o hata yaptı, yarın sen hata yapabilirsin, ben hata yapabilirim. Bugün bir kardeşin hata yaptığında, sana bir yanlış yaptığında affetmek veya da karşılık vermek senin elinde. Ama yarın sen de o kardeşine hata yaptığında seni affetmesini mi istersin, seni cezalandırmasını mı istersin? Eğer seni affetmesini istiyorsan sen de bugün onu affedeceksin. Üçüncüsü, affedilecek meseleye bakacağız. Sahabe diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi nefsi için hiçbir zaman intikam almadı. Hep Allah'ın hakkı için intikam aldı. Kendi nefsine gelince her zaman affetti. Ama Allah'ın hakkı söz konusu olduğunda karşılığını verdi. Şimdi biz de bakacağız. Allah'ın hakkı gasp edilmiş, bizim hakkımız gasp edilmiş. Eğer ki Allah'ın hakkı gasp edildiğinde müsamahakar davranıyorsan, senin hakkın gasp edildiğinde ortalığı ayağa kaldırıyorsan sen Allah'ı çok sevmiyorsun demektir. Tam tersini yapman lazım. Allah'ın hakkı gasp edildiği zaman daha fazla karşı çıkman lazım. Bakın zamanımızın müşrikleri ve onlara cehalet mazeretini bulanlar ne yapıyorlar? Adam Allah her türlü şirki koşuyor, her türlü isyanı yapıyor. Ya affetmek lazım, bilmiyorlar, bilseler yapmazlardı. Aynı adam günün birinde ona bir zarar verdiği zaman olmaz diyor. Bu karşılıksız kalmamalı. Biz bunun cezasını vermezsek yarın bu daha da cesaret bulur deyip o insanı mutlaka cezalandırıyor. İşte müşriğin bakış açısı böyle. Ama Müslüman ne yapmalı? Müslüman Allah Resulü'nün yolundan gitmeli. Kendisine yapıldığı zaman affetmeli. Allah'a yapıldığı zaman gazaplanmalı. Dördüncüsü, biz insanı affettiğimizde onu kazanma ihtimalimiz var. Ama biz ona karşılık verdiğimizde onu iyice kendimizden uzaklaştırmış olacağız. Söz gelimi söylüyorum. Bir tane kardeşiniz size küfür etti, hakaretler etti vesaire. Çok öfkelendiniz, zorunuza çok gitti. Diyorsun ki onu görür görmez ağzını burnunu kıracağım. Güzel bir ders vereceğim ona. Peki sence sen bunu yaptığında o bir daha senin yanına gelecek mi? Hayır. Sadece içini soğutmuş olacaksın ama onu da kaybetmiş olacaksın. Fakat onu gördüğünde affedersen o yaptığına utanır, senin yaptığını fazilet görür. Belki sana daha fazla kalbi bağlanır. Seni kendisinden daha faziletli görür. Dolayısıyla cezalandırdığımızda, insanları affetmek istemediğimizde şunu aklımızdan çıkarmayacağız. Affettiğimizde biz bu insanı kazanacağız? Yoksa affetmeyip cezalandırdığımızda mı bu insanı kazanacağız? Bunun cevabını bulursa kardeşler, affedip affetmeyeceğimize karar vermiş oluruz.